Değerli AgriCities ailesi, Çorum Bayat Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Bahadır Ünlü şu anda yayın konuğumuz. Sayın Başkanım merhaba.
Merhaba.
Başkanım, Bayat anladığımız kadarıyla Oğuz'un önemli konularından bir tanesi. O isimden mi geliyor Bayat ismi acaba?
Evet. Tabii Oğuz, Oğuz boylarından bir tanesi. Türkiye'de ilçe olarak iki taneyiz. Birisi Afyon Bayat, birisi de Çorum Bayat. Bayat köy olarak çoktur ama ilçe olarak iki tane. Ee, yine dediğimiz gibi Oğuz boylarından bir tanesi. Ee, ve devam ediyor. Yani o kültürde devam ediyor. Ee, aynen isimde olduğu gibi kültürde devam ediyor.
Ne güzel. Başkanım, biraz Bayat'taki çalışmalarınızdan bahseder misiniz? Bunun yanında tarımsal bir perspektifte çizer misiniz?
Evet. Şöyle.
Buyurun.
Aynen. Ee, şimdi dediğimiz gibi Bayat e, Çankırı'ya da seksen kilometre, Çorum'a da seksen kilometre olan bir ilçe. bin dokuz yüz elli sekizde ilçe olmuş. Ee, büyük nüfusunun çoğunluğu Ankara'da ikamet ediyor. Ankara'da yedinci sıradayız. kırk yedi bin nüfusumuz var Ankara'da. Sadece Bayat ilçesi olarak bu resmi olan nüfus. Ee, onun haricinde gayri resmiyle beraber altmış yetmiş binleri bulan bir nüfusumuz Ankara'da ikamet ediyor. Ee, özellikle e, geçiminin tamamı tarım ve hayvancılık üzerine. Tabii ki e, bunun yanında Ankara'ya yakın olmanın getirdiği inşaat sektöründeki o iş, iş gücü e, ihtiyacını da ilçemizden giderilmiş zamanla. Öncelikleri yazın gidip çalışıp kışın dönmek şartıyla ama sonralarda tamamen göç olduğu için ilçemizde şu anda on dört bin beş yüz toplam nüfusa sahip bir ilçe. Ee, dediğimiz gibi son yıllardaki bir tarım atağı da şu şekilde oldu. Önceden sulanamayan araziler tımarlı sulamayla birlikte çeltik arazisine dönüşmeye başladı. Yaklaşık yetmiş bin dönüm arazi sulanabiliyor bu projeyle. İlk defa çeltik ekimi yapıldı. Tahıla göre daha, e, buğday ve arpaya göre daha verimli olan e, çeltiğe geçiş oldu. Bu geçişle birlikte tabii ki ürün çeşitlendirilmesi, sulamayla birlikte ürün çeşitlendirmesi de oldu. Ancak dediğimiz gibi göçle birlikte hayvancılık alanında bir gerileme oldu. E, benim de e, bu ilk dönemim, e, yılda e, yaklaşık bir buçuk yılı geçti. E, kendimizi bir muhasebe ettiğimizde altmış bir proje açıklamıştık. Biz demiştik ki altmış bir projenin altmış birini de yapacağız diye bir taahhütnameyi her eve dağıttık. Rabbim nasip etti. Bu altmış bir projenin kırk iki tanesini şu an itibariyle gerçekleştirdik. kırk iki tanesini bir buçuk yılda gerçekleştirdik. Tabii ki sadece bununla da kalmadık. Şu an yine aynı bir, bir DOKAP projesiyle ilgili bir sahadan geliyorum. Yine bu projelerin bir, yani bunların kırk birin üzerine en az bir on beş yirmi tane daha koyarak devam ediyoruz. Tabii bu süreç kolay değil. Ee, ekonomik şartlar kolay değil. Ee, günümüzde dünyadaki e, konjektürü de düşündüğümüzde yatırım yapmak zor. E, belediyecilikle ilgili sıkıntılar var ama biz bunları da sağ olsun e, hükümetimiz, devletimiz sayesinde aşarak e, aldığımız teşviklerle, ekibimizle beraber devam ediyoruz. E, neler yaptık? Kısaca çok böyle bahsedecek olursak sadece yani büyük projelerden bahsedersek iki bin sekiz yüz met-, e, iki bin sekiz yüz ton asfalt yaptık. İlçemizde hiç asfalt yoktu. on iki kilometre altyapı, yine on iki kilometre yağmur suyu kanalizasyon ayrıştırma, bir tane barajımız ve arıtma tesisimiz vardı içme suyumuzda. Biz de buradaki e, bilir misiniz bilmiyorum ama bizim suyumuz Çankırı'ya çok yakın olduğumuz için tuzlu idi. E, tuzlu ve kireçli sudan vazgeçtik. Dağdan arıtılmış su, arıtma tesisimizi, barajımızı devraldık. Ödemelerini yapıyoruz, işletmesini yapıyoruz. Bu sene hiç su kesintisi yaşamadık. Mesela bunu e, başarmış olduk. Yağmur suyunu ayırdık. E, yirmi bin kilometre kare, yirmi bin metrekare taş döşedik. Bu taşı yine doğalgaz ilçemizde geldiğimizde yüzde kırk, yüzde otuzlardaydı. yüzde seksenleri gördü şu anda. Bu yapılan tamiratlarla beraber yine bunun şeyini alıyoruz. Onun yanı sıra kadınlara yönelik projelerimizden bayat hanımeli nokta com, o günkü AgriCities e, konferansında da bunu konuşmamızda yere getirmiştik. Siz demiştik ki Konya e, Türkiye'nin tahıl ambarı, Çorum'un Konya'sı da Bayat demiştik. Bu cümlemizde tekrarlamış olalım. E, tahıl üzerine e, neler yapabiliriz? Ürün e, çeşitlendirmesinde neler yapabiliriz? Bunu bayanlarımızla bir dernek, peşine bir kooperatif kurduk. Bir tane Ankara'ya ve bir tane buraya satış noktası yapmak üzere çalışmalarımız devam ediyor. E, bu ürünleri çeşitlendirerek işte bunun içerisinde e, keşkekliktir, bulgurdur, diğer ürünler ve standart ürünlerin dışına da çıkmaya çalışıyoruz. Mesela bir tanesi tuz suyu. Hiç duydunuz mu bilmiyorum ama tuz suyu.
Duymadım.
Bizde kaynak suyu tuzlu çıkıyor. Bu çıkan suyu biz e, turşu yapıyoruz ve bu turşu iki yıl dayanıklı. Tansiyon hastalarını da etkilemiyor. E, yani tuz olmadığı için tuz suyu da dayanıklı. Hazır bir turşu suyu gibi düşünün bunu. Bunlarla birlikte turşu yapıyoruz. Bunları satışlarını yapıyoruz. Bir site kurduk. Yine belediyemiz aracılığıyla WhatsApp hattımızdan bunları karşılıyoruz. Ee, ilçemizde kargo noktası yoktu. Bu kargo aracılık etmeye çalışıyoruz. Yine bayanlar üzerinden satış yapmaya çalışıyoruz. İlçemizin diğer yörelerde de tanıtımını yapmaya çalışıyoruz. Ee, onun haricinde sosyal tesislerimizi geliştirdik. Bir mesire alanı yapıyoruz. elli yedi dönüm onu aldık. Tahsisini devam ediyoruz. İlçe girişimizin aydınlatmasını yaptık. Ee, o bitti. Ee, bir tane sağlık ocağımızın inşaatı bitmek üzere bizim dönemimizde yapılan kütüphane yatırım projemize girdi. İlçe Emniyet Müdürlüğü yatırım projesine girdi. Orman İşletme Müdürlüğü yatırım projesine girdi. En önemlilerinden bir tanesi ilçe içerisindeki karayolları on iki kilometre, iki tane kavşak ve on iki kilometre yeniden sıcak asfalt olmak üzere ihalesi yapıldı. D S I'den yine bir, bir sürü işte taşkın koruma önlemleri ve bununla benzerler yapıldı. Ee, yeni e, TOKİ, İlçemizde hiç TOKİ yoktu. yüz yedi konut bitmek üzere, iki yüz seksen talep var, iki yüz tane daha yeni yapılacak. Yeni bir imar planı yaptık. beş yüz tane yeni arsa ürettik. Bunları da taksitli e, halkımıza sunuyoruz.
E, tek şartımız buraya yapılacak binalar bahçeli. Bize tarımı e, herhalde Türkiye'de örnektir. Tarım arazilerine yapılaşmayı önlemeye çalışıyorum. Bununla da mesela insanlar eski bahçesine ev yapmasın. Ben ona arsa vereyim, bahçeli evini oraya yapsın ama bahçesini yine bahçe gibi kullansın şeklinde bir çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah daha da iyi işler yapacağımızı düşünüyoruz.
Ne güzel başkanım. Biz tabii sizi AgriCities kongrelerinden tanıyoruz.
Evet.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Evet.
Bunun için bu kadar saydığınız işlerde tabii para çok önemli. Maddi olarak nereden hazine mi buldunuz başkanım?
Aynen.
Nasıl yürütüyorsunuz bu çalışmaları?
Şimdi şöyle, ben e, kendim öncelikle şunu söyleyeyim. Hemşeriniz sayılırım. Konya Selçuk harita mezunuyum. Ee, ondan sonra da e, iktisat bitirip işletme yüksek lisansı yaptım. İl Sağlık Müdür Yardımcılığını sekiz senedir yürütüyorduk. Para yönetimi nedir? Ee, işte idarecilik nedir anlamında yaklaşık yirmi yıldır da idarecilik yapmış biriyim. Ee, buradaki en büyük şey e, olan parayı herkes yönetir. <laughs> Burada sıkıntı yok yani. Olmayan parayı yönetmek önemli. Tabii ki bütçemizi planladığımızda geçen sene ilk göreve başladığımız için yüz yirmi milyon gibi bir bütçe planlamıştık. Ee, Allah nasip etti. Geçen haftalarda kapattık. yüz altmış iki milyon gibi bir bütçeyle yüzde doksan gerçekleşmeyle kapattık. Tabii ki bunda en büyük destekçimiz hükümetimiz. Ardımızda hükümetimiz, yine Çevre Şehircilik Bakanlığımızdaki hibelerimiz ve proje üzerindeki hibelerimiz. Ulusal Ajans'tan Türkiye'de tek örnek bir e, belediye herhalde bu çaptaki belediye Ulusal Ajans'tan altmış dokuz bin euroluk bir sosyal proje, iki tane proje geçirdik. Bunu yaptık. Sosyal demişken e, müsaadeniz varsa onları da anlatayım.
Buyurun buyurun.
İlçemizden ilk defa kadınları yüz elli kadını Safranbolu'ya götürdük. E, yaklaşık dört beş saatlik bir yol. Safranbolu'da profesyonel rehberlik, yemek, oradaki giriş ücretleri her şey bize ait olmak üzere. Ama üç öğün yemeği de bize ait olmak üzere. Hiçbir ayrım yapmadan, kura yapmadan yüz isteyen herkesi, tüm bayanları Safranbolu'ya götürdük. Günübirlik geziye götürüp getirdik. Buradaki en küçük bir sadece noktayı söyleyeceğim. Yaşlı genç demeden götürdük. Hiç dışarıda yemek yemeyen insanlarımızın olduğunu biz orada gördük yani. Lokantada yemek yememiş hayatı boyunca. Yani biz bu kadınlarımızı, teyzelerimizi, ablalarımızı götürdük. O memnuniyet bize yeter. Onların duası bize yeter diye düşünüyoruz. Tabii ki yine söylüyorum, dünya bir savaş içerisinde, ekonomik savaş olduğunda herkes görüyor yani bunu. Ee, yine dediğim gibi ekonomik şartları da o minvalde. Yani bana göre tasarruf, en büyük kazanç tasarruftan geçiyor diye düşünüyorum. Bu arada tabii ki tasarruf yapıyoruz diye de yatırım yapmamazlık yapmadık. Araçlarımızı yeniledik. Bu hafta yine bir tane çöp kamyonumuz yeni geliyor. Bir tane minibüs aldık. Bir tane seyyar jeneratörümüzü aldık. Bir tane başka bir minibüs daha aldık. Bir tane kamyon aldık. Ee, yani devam ediyoruz. Yatırımlarımıza devam ediyor. Ama dediğinize katılıyorum. Bu dönemde belediyecilik zor tabii ki. Ama biz halka hizmetin hakka hizmet olduğunu böyle bazılarınınki gibi dilimizde değil, gönlümüzde de söylüyoruz. Biz Allah razı olsun denildikten sonra yeter deyip işimize bakıyoruz yani.
Ne güzel başkanım. Ee, Allah yardımcınız olsun. Allah kolaylık versin. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ee, Çalışmalarınızın, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.